Değerli izleyenlerim, nefsin mahiyetinden ve nefisten nasıl kurtulacağımızdan söz ediyorduk. Burada nefsin biraz da zaaflarından söz etmek istiyorum. Nefsin bir takım zaafları var ve bu kişiden kişiye değişebilir. Mesela kaleleri düşünelim. Kaleler zayıf yerlerinden fethedilir. Halatlar ince yerlerden kopar. Onun gibi şeytan da nefsin zaaflarından insanı yakalamaya çalışır. Ve bu kişiden kişiye değişebilir. Bazıları televizyon programlarına karşı zaafı vardır. Günde sekiz on saati televizyon karşısında geçer. Bazılarının paraya karşı zaafı vardır. Bazılarının şöhrete karşı, bazılarının makama karşı, bazılarının bazı sporlara karşı. Herkesin değişik zaafları olabilir. İşte herkes hangi noktada zaafı olduğunu bilmeli, tespit etmeli ve o zaafından kurtulmaya çalışmalı. Kalenin bir yerinde gedik açılmışsa orayı takviye etmek gerekir. Onun gibi bizim de nefsimizde hangi noktada bir zaaf varsa, para veya şöhret veya makam gibi, oralardan kendimize daha dikkat etmek gerekir. Yoksa bazıları o noktaları işletirler, her türlü günahı yaptırabilirler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam nefsin nurlanmasından söz ediyor. Ve Allahu Teala'dan çok cihetle nur istemiş olduğu bir duasında Ya Rabbi önümü nurlandır, arkamı nurlandır, sağımı nurlandır, solumu nurlandır, işte içimi nurlandır, dışımı nurlandır. Bu mealde uzun bir duası var Peygamber Efendimizin. Bu duası içerisinde Ya Rabbi nefsimi nurlandır diyor. Demek ki nefis nurlanır. Kömürü düşünelim. Kömür siyah bir şey ama yakıldığı zaman e, faydalı hale geliyor ve etrafa ısı veriyor, etrafa ışık veriyor. İnsanın da nefsi nurlandığı zaman faydalı bir hale gelecektir. Acaba nefsi öldürebilir miyiz? Nefisten tamamen kurtulabilir miyiz? Bu mümkün değil. Yani hayat boyu nefisle mücadelemiz devam edecek ve insan bir türlü o nefisten tümüyle kurtulamayacak. Ama mücadele devam etmesi için böyle bir şey de gerekiyor. Yoksa belli bir noktadan sonra artık insanla mücadele durur ve insan e, adeta melek gibi bir vaziyete gelir. Halbuki insan insandır, melek de melektir. Bunlar ayrı mahiyette varlıklar. Biz içimizdeki nefis engeline rağmen hak yolda gidebiliyorsak bu gerçekten takdir edilecek bir durumdur, tebrik edilecek bir durumdur. Bunu başarmaya çalışmak lazım.
Ve bunun için de nefisle mücadelede artık ben nefsimi yendim demek yerine mücadeleye devam etmek gerekiyor. Bununla alakalı değişik misaller verilir. Mesela denilir ki nefis yaya benzer. Yaya bu şekilde bastığımız zaman o yay aşağıya kadar iner. Ama gevşettiğimiz ölçüde o tekrar kabarır. Biz nefse bir miktar yüklendiğimizde nefis sesini kesmek durumunda kalır. Ama gevşettiğimiz ölçüde nefis tekrar harekete geçecektir ve e, tekrar kendi isteklerini kabul ettirmeye çalışacaktır. Şöyle bir hikaye anlatılır ve bu hikayeyle de nefsin e, devamlı insanla mücadele ettiğini, nefisten tam kurtulamayacağı bu mana anlatılmaya çalışılır. Şöyle ki, adamın bir tanesinin devesi varmış ve bu deveyi e, pazara götürmüş. Normalde deve piyasada diyelim üç bin lira falansa adam üç bin lira değil de beş bin lira istiyor. Adama diyorlar ki e, deve bu kadar yapmaz, devenin piyasası belli, sen neden fazla istiyorsun? O da diyor ki benim devem sıra dışı bir deve. Benim deve oh deyince yürür, iki defa bunu söylerse koşar, amin deyince de durur. Bunun üzerine dinleyenlerden bir tanesi, ben diyor bir deneyeyim. Eğer dediğin gibi ise ben beş bin liraya alabilirim. Devenin üzerine oturuyor, bir oh çekiyor, deve yürümeye başlıyor. Bunu iki defa söylüyor, deve hızlı bir şekilde koşmaya başlıyor. Adamın keyfine diyecek yok. Adeta hani arabanın o vitesleri gibi deveyi bu şekilde kullanmak güzel bir nimet. Keyfine bir diyecek yok. Ancak nasıl durduracak o cümle, o kelime hatırına gelmiyor. Ama deve de bu arada hızını almış, durmadan gidiyor gidiyor. Tam bir uçurumun kenarına kadar gelmiş. Bir adım daha atsa deve beraberce uçuruma düşecekler. Allah'tan o anda adamın hatırına geliyor, amin diyor. Amin deyince deve orada duruyor. Böylece uçuruma düşmemiş oluyorlar. Ama adam kurtulmanın vermiş olduğu sevinçle bir oh çekiyor. Oh deyince de deve yürüyordu. Deve bir adım daha atıyor ve uçurumdan beraberce aşağıya yuvarlanıyorlar. Bu sembolik bir anlatım. Bundan bizim alacağımız ders, e, nefis devesi bize oh dedirtmiyor. Oh dediğimizde, oh kurtulduk dediğimizde muhakkak nefisle bazı problemler yaşayacağız demektir. Bundan dolayı e, ömür boyu nefisle mücadele devam edecek ve nefse muhalefetle mücadelemizi yapmaya gayret göstereceğiz.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam düşmanla cihattan çok daha önemli bir cihat şekline dikkat çekiyor ve Tebuk seferi dönüşünde sahabelerine şöyle buyuruyor. Diyor ki: Raca'na minel cihadil asgar ilel cihadil ekber. Küçük cihattan büyük cihada döndük. Sahabe soruyor: Femel cihadül ekber ya Resulallah. Daha büyük cihat nedir ya Resulallah? Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor: Cihadün nefs. Nefisle yapılan cihat. Bu bazıları tarafından zayıf bir rivayet kabul edilir. Ama rivayet itibariyle zayıf veya kuvvetli, bundan kat'ı nazar nefisle mücadelenin çok büyük bir mücadele olduğunda elbette şüphe yoktur. Çünkü nefsiyle cihad etmeyen bir kimse Allah yolunda düşmanla da cihad edemez. Nitekim bazı savaşlarda savaş meydanına gidenler bakıyorlar durum çok ciddi ve yaralanmak var, hatta ölmek var. Bakıyorsunuz savaşmıyorlar, sıvışıyorlar. Elbette nefsiyle cihad eden bir kimse böyle bir şeye tenezzül etmez. Çünkü cihat meydanından geri kaçmak büyük günahlardan bir tanesidir. Ve nefsiyle gerçekten cihad eden insanlar böyle düşmanla savaşta, düşmanla karşı karşıya geldiğinde Allah yolunda şehit olmayı, can vermeyi canına minnet bilirler. Ve gerçekten nefsiyle cihadı iyi yapan insanlar bir düğüne gidercesine, bir ziyafete koşarcasına Allah yolunda cihada da koşarlar. Böyle olunca e, düşmanla yapılacak cihadın da temelinde nefisle yapılan cihat yer almaktadır. Nefsiyle cihad etmeyen bir kimse düşmanla zaten cihat edemez. Nefisle yapacağımız cihatta en önemli esaslardan birisi nefse muhalefet. Nefsin dediklerini yapmamak. Tabi her dediğini yapmamak mı? İyi şey söylemişse iyi şey elbette yapılır da ama nefis genelde tembelliğe taraftardır. Nefis genelde günahlara taraftardır. Bu noktada nefse muhalefet edilmesi gerekir. Hatta bununla alakalı şöyle bir olay anlatılır. Müslüman veli zatlardan bir tanesi bakmış ki Hristiyanlardan bir rahip maneviyatta bayağı yol almış. Merak ediyor ve o zatı ziyarete gidiyor. Ve sohbeti esnasında ona diyor ki, ben diyor keşfen senin çok yüksek bir makama çıktığını gördüm. Şu anda sen muharref bir dine mensupsun. Hristiyanlık gerçekte hak bir din ama zamanla tahrif oldu. Buna rağmen yine de yol alabilmişsin. Seni tebrik ederim. Doğrusu bunun sırrını merak ettim. Seni yükselten ne diyor?
O Hristiyan rahip diyor ki, benim hayatta en büyük prensibim nefse muhalefet etmektir. Ben nefsimin dediğinin tersini yaparım diyor. Yani diyelim ki ibadet yapayım mı? Nefis hayır diyecek. O zaman nefse inat ibadeti yapmak. Allah yolunda vereyim mi? Nefis hayır diyecek. Nefse inat bunu yapmak. Bunun üzerine o Müslüman alim diyor ki, bak diyor, muharref bir dinle bile belli bir noktaya gelmişsin. Allah'ın son gönderdiği din İslamiyet. Hak dine gir, çok daha yükselirsin diyor. Papaz önce bir hayır diyor ama ardından şöyle bir düşünüyor. Kelime-i şehadeti getiriyor ve Müslüman oluyor. Müslüman olmasını da şöyle açıklıyor. Diyor ki, nefsime sordum. Ey nefsim, Müslüman olayım mı? Nefsim o kadar muhalefet etti ki e ben de nefse muhalefeti esas aldığımdan Müslüman olmayı tercih ettim diyor. Bizler günlük hayatımızda nefse bu şekilde muhalefet edebilirsek genelde kazanırız. Sultan Abdülhamit yaşamış olduğu dönemde İngilizlerin ve e, Rusların dış politikalarını yakından takip edip onların e, lehine olan şeylerin tersini yaparak epey bir denge korumuş ve o şekilde e, devleti daha kuvvetli bir şekilde devam ettirmiş. İnsan nefis itibariyle şımarıyor. İnsan nefis itibariyle azgınlaşabiliyor. Ama e, gururlandığımız şeylerin e, akıbetine baktığımızda böyle bir durumdan kurtulmak çok daha kolay olacaktır. Çünkü bunlar gelip geçici şeylerdir. Bu manada maldır, mülktür, servettir veya şöhrettir. Bunlar gelip geçici şeyler. Bunları bilen bir insan fani şeylere yönelmek yerine Allah yolunda e, neler var onlara yönelir. Allah katında değer kazan- değeri olan şeylere yönelir ve böylece o, o kimse e, nefse takılmadan, şeytanın dediğini yapmadan şu dünya hayatında selametle hayatını geçirir. Cenab-ı Hak bizi nefisle mücadelede, şeytanla mücadelede daima muvaffak olanlardan eylesin. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum.